Eğitimimizin bu bölümünde toplantı yönetimine değineceğiz. Toplantı yönetimi teşkilatlar için hayati derecede öneme sahip bir konudur. Teşkilatların verimliliğini etkileyen en önemli etkendir. Bu nedenle özellikle il ve ilçe başkanlarının toplantı yönetimine çok önem vermesi gerekir. Toplantı yönetiminin temel bir takım ilkeleri vardır. Bu eğitimde bu ilkelere değineceğiz. İlk önce toplantı nedir? Onun tanımını yaparak başlayalım. Toplantı teşkilatın ilgili birim yöneticilerinin bir araya gelerek belirli konularda görüşmeleri ve sonucunda karar almalarıdır. Teşkilatlar toplantılarla yönetildiği için her il ve ilçe teşkilat başkanının veya yöneticilerinin toplantı yönetimini çok iyi bilmesi gerekir. Çünkü sizin verimliliğiniz o haftaki toplantının nasıl geçtiğiyle alakalıdır. Etkin ve verimli kararlar aldıysanız o haftaki çalışmalar verimli bir şekilde geçecektir. Ama siz eğer toplantıda karar alamadınız veya toplantı verimsiz geçti, herhangi bir etkinlik faaliyetinin kararını alamadıysanız o hafta verimsiz ve boş geçecektir. Onun için teşkilatlarda bilindiği üzere genelde haftada bir gün yönetim kurulu toplantısı yapılır ve bu çoğu zaman da kurul üyeleri haftada bir kendi birbirleriyle görüşürler veya işlerin gelişimini, yapılan işlerin istişaresini yaparlar. Bu nedenle toplantıların doğru yönetilmesi, verimli yönetilmesi, yönetim kurulu üyelerinin motivasyonunun arttırılması açısından toplantı yönetimi il ve ilçe başkanlarının çok iyi bilmesi gereken bir konudur. Peki neden toplantı yapılır? Aslında biz haftada bir toplantı yapılır diyoruz ama bunun bir sebebi vardır. Toplantılar ya karar almak için yapılır, ya plan yapmak veya bir planın gelişimini gözlemlemek için yapılır. Problem çözmek için yapılır. Bilgi iletmek ve netleşmesini sağlamak için yapılır. Değişiklik öncesi reaksiyon almak için yapılır veya motive etmek için yapılır. Yani öyle işte nasıl olsa her hafta toplanıyoruz bir araya gelelim diye toplantı yapılmaz. Toplantıların bir sebebi, bir nedeni olması lazımdır. Biraz önce saydığım nedenler çerçevesinde toplantılar yapılır.
Sebepsiz toplantı yapılmaz dedik. İşte bu nedenle de eğer bir toplantı yapılacaksa o toplantının mutlaka bir gündeminin olması gerekir. Gündemsiz toplantı olmaz. Gündemsiz toplantı boş toplantıdır. Eğer biz bir araya geleceksek, zaman ayıracaksak, belli bir süre bir masa etrafında oturacaksak o masada neyin konuşulduğunu bilmemiz lazım. İşte biz buna toplantı gündemi diyoruz ve toplantı gündeminin katılımcılar toplantıya girmeden önce bilinmesi gerekir. Gündem nasıl düzenlenir ona bakalım. Teke tek bir toplantı için bile bir gündemin olması önemlidir. Toplantı gündemi katılımcılara toplantının zamanını anlatır. Katılmayanlara eğer o toplantıya katılmayacaklarsa neler olacağını ve olup biteni bilmelerinin gerekip gerekmediğini anlatır. Gündemin maddelerini sıralar ve eğer gündem iyi bir gündemse zaman kazandırır. 4 tane temel gündem maddesi vardır. 1. Karar verme. 2. Fikir üretme. 3. Bilgi alma. 4. Daha iyi anlaşılması amacıyla bir konunun tartışılması. Yani bir toplantı yapılacaksa arkadaşlar bu 4 temel gündem maddesi üzerinde yoğunlaşmalıyız. Yani her bir gündem maddesi bu kararlar içerisine girer. Bunu bir örnekle açıklamak istersek, mesela saat 11'de toplantı yapacağız değil mi? Bir kere katılımcılara şunu söylememiz lazım. Bizim yönetim kurulu toplantımız kaçta başlayacak ve en geç kaçta bitecek? Çünkü insanların zamanları kıymetlidir. İnsanlar ona göre bir plan yapmak zorundalar. Biz diyeceğiz ki toplantı sabah 11'de başlayacak, işte 1'de bitecek. 2 saatlik bir toplantı yapacağız deriz. Peki bu 2 saatlik dilim içerisinde biz neleri konuşacağız? İşte gündem maddesinde onlar yazar. Mesela saat 11'de danışma meclisi tarihi, yeri ve saati konusunda karar verilmesi. Saat 11.45 parti üye sayısını arttırma, partiye yeni üye kazandırma konusunda yönetim kurulu üyelerinin fikirlerinin alınması. Saat 12.30 işte müşahit eğitimleri konusunda seçim işleri başkanının bilgi vermesi, 13'te kapanış. Bakın bu şekilde yönetim kurulu üyeleri bir toplantıya girerken Hangi zaman aralıklarında nelerin konuşulacağını net bir şekilde bilerek toplantıya geliyorlar. Dolayısıyla önceden gündem maddesini bildikleri için hazırlanmış bir şekilde de geliyorlar. Yani demek ki şu konu konuşulacak. Başkanımız veya yönetim kurulu üyelerimiz bu konu hakkında bize bazı sorular sorabilirler. Dolayısıyla biz de bunu önceden hazırlanarak, eğer getireceğimiz doküman varsa, rapor varsa bunu da önceden hazırlayarak toplantıya katılalım derler. Gündem bu anlamda toplantılar için hayati öneme sahiptir.